Hocalarımız burada. Şu an isim telaffuz etmek çok doğru olmaz diye düşünüyorum. Çünkü söylediğiniz zaman bir anda futbolcuların düşündükleri rakamlar tavan yapabiliyor. O yüzden futbolcu isimlerle ilgili bir şey söylemek istemiyorum ama yarın hocalarımız antrenmanlara başlayacaklar. Yarın başladığı zaman iyi kötü kimlerin geldiğiyle ilgili herhalde bir fikir sahibi oluruz.
Bu yönetim kurulundan kim var kim yok, istifa etti mi etmedi mi şey, foto şeysini çekebilirsiniz arkadaşlar. Yani nasıl haber yapıldığını görün diye söylüyorum ben. Ortada asil üye yok, efendim istifa etti. E şimdiden daha bir hafta dayanamadı. Başlıklar böyle atılıyor ya.
Sözleşme kısmına geçelim ben.
Yani hayır, yani öyle enteresan ki burada olup olmadığı belli.
Sorular çözülür.
Var mı bir şey? Asil yazıyor yönetim kurulu. Ha istifa nerede? Yani hani nerede? Bir sordular mı? Yok. Kendi kafasına millet bir şeyler yazıyor ya. E size açıkladığımız o gün toplantıdan önce açıkladığımız isimler ve görev şeyleri belli, hepsinin belli. Bizim gizli saklı hiçbir şeyimiz yok. Her şeyimiz şeffaf, açık. Biraz evvel söylediğim.
Kurulu değil. Yani yönetim, yönetim kurulu yedek üyesi.
Ticaret Odası Başkanı, o da Borsa Başkanı, aynı şey. Borsa Başkanı, o da başkanı.
Bugün de yarın
Aynı.
Aynen.